Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Klaus'a bakacağız. İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Norveç özgürlüğüne kavuştu. 5 yıl süren işgalde sonra Nazi falan filan kanka geç bunları. Bunları geç. Evet arkadaşlar, şimdi Klaus'u mu seçeyim yok kızım mı? Klaus mu Karin mi? Klaus mu Karin mi? Klaus mu Karin mi? O piti piti, karamara sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, temizlendik. Dik dik. Dik dik. <laughs> Allah'ın dediği doğru. O olur. Evet, ben Klaus'u seçtim. <laughs> Klaus'u evlat edindim. Hemen hemen gel. Klaus'a bakacağım baba. Klaus geldi. Selamünaleyküm. Geri eve geldim. Merhaba. Liv ile eğlendiniz mi? Selam Klaus. Liv sana iyi davrandı mı? Evet. Çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Liv kim o? Ormanda harika ürpertici görünen bir ağaç kütüğü bulduk. Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Geç lan. Sonra yağmur yağmaya başladı. Ama yine hazinemizi koruduk. Sabırla dinleyin. Ne kadar cesursun ama geç olur. Sabırla dinleyeyim mi yoksa? Neyse. Ha, ah biraz geç oldu sanırım. Güneş neredeyse batmak üzere. Tam TikTok anladık. Ama bunu görmelisin. Ayar. Bak Liv yarınki doğum günüm için bana bir hediye verdi. Liv kim ya? Şimdi açıklayayım, çok hızlı olacak. Ne? Hayır, doğum gününü bekle. Doğum günü kadar bekliyorum. Sanırım Liv'i... Ah neden olmasın? Tabii ki. <laughs> Ben bunu kötü mü davransam acaba, yok. Ha. Neyse hadi. Ah tamam. Sen öyle. Ha, doğum günü bekle. Geç. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Bu ne? Aa, çalışma odasına gidelim. Peki mi? Gittin çok. Ha, gel lan. Gel.
Ok, go, go. Oha lan üstüne giy vahşi. Mama ne? Tamam geç. Daha önce oynamıştım. Geç şuraya. Go, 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 go. Başka. Geç. Geç. Peynir ye. Zıbar. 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 Biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz. Sus. Ama da önce tuvalete git. Gel buraya. Neyse. Yat. Zıbar. Zıbar. Kesin bak şey okumamı isteyecek. Ah, hemen uyumak istiyorum. Böylece hemen büyümüş olacağım ve çok heyecanlı. Bak bana kitap okumamı isteyecek. Liv doğum gününde karşılanma. Sen de güzel <laughs> geç geç. Deme dediler. Aa istemedi. Şey. Hı, evet. 18 Ağustos'un tamam oğlum biliyorum ya. Bıcı bıcı yaparım. Canın mis gibi kokarım. Mis gibi kokarım canın. Aa, vay canına. Aa yanlışı verdim. Yani geçmem lazım hadi. Geç şuraya. Zıkkım lan. Zıkkım lan. Ah, hard hurt. Go. Ah. Isır. Isır lan. Neyse. Liv'den bir meyve. Çorba hadi hadi hadi. Hadi ye artık şunu. Oh my god. Tamam. Hadi gel oynayalım. Ay dışarı gitti lan. Gel lan biraz daha oynayalım. Boş vakitler. Nerede lan boş vakit? Heh, tamam. Hadi zıbarmaya. Liv annesinin onun için pasta yaptığını söyledi. Ben de bir tane alabilir miyim? Pasta çok severim. Tabii ki sana hemen taze bir pasta.
Tatlı yumuşak bir pasta istiyorum. Aynen kanka. Aras Kargo. Ben senin şeyin değilim ya. Golen. Üf, bir dışarı çıkmam istiyorum. Neyse çık. Gir. Ne vereceğim? Al. Al. Al al al. Yine şimdi yok. Gir. Şundan. Şundan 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 şundan. Parasını öde. Aşağı bas. Ev nerede? <coughs> Ne yaptın? Ay geri zekalı. Sen de lan. Kölem var değil mi? Bir dahaki sefer dikkatli ol. Oğlum. Gel lan pasta ye. <laughs> Zıkkım lan şimdi. Oğlum yaş mamanı al ya. Klaus geldi geldi. Çiu. Klaus yemedi. Klaus'a ağzını yediriyorum. No, yemedi. Klaus'a geliyor geliyor. Aa, hadi. Ama gitmedi, kuşlara gitti. Klaus ağzını işte. Am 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 diye yedi hepsini. Neyse çocuklar oynamayak. Çocuk güceni var. Müzik. Müzik sen de bir sus. Evet resim görünümü. Rica ederim Klaus. Evet açıyorum. Arkadaşlar. Bir dakika lütfen. Evet arkadaşlar geri geldim. Artık ne istersem çizebilirim. Hatta belki de her zaman evet. Hediyem çok için teşekkür ederim. Albüm de var. Vay çan çan çin çon. O ses ne lan? Lan daha boyamadım ki. Bu eğlenceliydi. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı. Görüşmek üzere. Bye bye.